Merhabalar, ben uzman psikolog Kevser Çakmak. Bugün sizlere iletişim problemi olan bireyler için geliştirilen alternatif ve destekleyici iletişim sistemleri nedir ondan bahsedeceğim. Alternatif ve destekleyici iletişim sistemleri, yani kısaca ADİS'in farklı kategorileri bulunuyor. Öncelikle ikiye ayırabiliriz bunu. Sözlü iletişim becerilerinde problemleri olan bu bireylere destek sağlarken kullanılan araca göre aslında kategorize ediyoruz. Yani destekli ve desteksiz olması herhangi bir araç kullanılıp kullanılmaması anlamına geliyor. Ek olarak hiçbir araç kullanmadığınızda fakat sözlü bir iletişim değil de destek kullanmadan iletişime geçtiğinizde desteksiz olarak adlandırılıyor. Herhangi bir araç kullandığınızda ise bunu yine ikiye ayırıyoruz. Çünkü işin içine teknoloji girdiğinde düşük ve yüksek teknoloji olmak üzere yine ikiye ayrılıyor. Peki baktığımızda bizim bu alternatif ve destekleyici iletişim sistemlerine neden ihtiyacımız var? Birazcık buna bakalım birlikte. Konuşma becerisinin, sözlü iletişimin gerçekleştirilebilmesi için bireyin doğduğu andan itibaren bir sürü becerisinin tamamlanması gerekir ve bunların kümülatif bir şekilde tamamlanması gerekir. Bilişsel gelişiminin, sosyal gelişiminin, ifade edici dil gelişiminin gibi becerilerinin tamamlanması gerekir ve gelişim süreçlerinde aksama olmaması gerekir. Fakat bazı bireylerde hayatlarının bazı dönemlerinde ya da doğuştan bu beceriler farklı farklı sebeplerden dolayı kazanılmayabilir ya da kazanılan bu konuşma becerisi kaybediliyor olabilir. Örneklerine birlikte bakacak olursak yine ikiye ayırabiliriz bu sebepleri. Doğuştan ve sonradan gelişen sebepler olmak üzere. Örneklerde baktığınızda buraya sadece birkaç örnek aldım. Tabii ki de bu örnekler geliştirilebilir. Örneğin zihinsel yetersizlik, doğuştan gelen işitme kaybı, otizm spektrum bozukluğu gibi sebepler doğuştan sebepler olarak sayılabilir. Bir yandan da baktığınızda sonradan gelişen ML hastalığı, ALS hastalığı, trafik kazası sonuçlu felç veya beyin hasarı gibi sebepler de bazı bireylerin konuşma becerilerini sonradan kaybetmesine sebep olabilir. Gördüğünüz gibi buna sebep olan, iletişim desteğine ihtiyacı olan bireylerin sebepleri arasına baktığımızda farklı farklı sebepler olabileceği için bu bireylerin farklı noktalarda, farklı cihazlarla veya farklı sistemlerle desteklenmelerine ihtiyaçları olabilir. Şimdi size bu sistemleri ve bu destekleri anlatacağım. <clears throat> İlk olarak baktığımızda desteksiz ADİ'den başlamak istiyorum. Adı üstünde desteksiz, yani hiçbir araç kullanmadığınızda kurabildiğiniz bir iletişim yönteminden bahsediyoruz. Buna baktığımızda beden dilimiz, jestlerimiz, mimiklerimiz, işaret dili bunların arasında sayılabilir. Örneğin birisi size kaşlarını çattığında bu kişinin ben sana çok kızgınım şu anda demesine ihtiyacınız yoktur. Onun sinirlendiğini anlayabilirsiniz size. Bu yöntemin aslında desteksiz bir şekilde iletişim kurduğunuz anlamına gelir. Buradaki görsel sizi yanıltsın istemiyorum. Burada atıfta bulunduğumuz şey işaret dili, işitme cihazı değil. Yani bir araç kullanılmadan kurulan bir iletişime atıfta bulunan bir görsel. Onun altını çizmek isterim. Diğer bir yandan baktığınızda ise bir araç kullandığınızda, iletişim kurmak için bir araç kullandığınızda destekli bir ADİS kullanmış oluyorsunuz. Teknolojinin bu gelişme hızından dolayı da aslında yüksek ve düşük olarak ayırmak durumundayız artık. Örneklerine baktığımızda nesneler, kullanılan görsel panolar, kartlar, resimler, çizimler, fotoğraflar aslında düşük teknoloji destekli alternatif ve dil iletişim sistemlerine giriyor. Bir örnek verecek olursak <clears throat> yalnızca elini kullanabilen felçli bir bireyden bahsedelim. Konuşma becerisini de sonradan kaybetmiş olan bir bireyden bahsedelim. Günlük yaptığı bütün, en sık kullandığı aslında bütün aktiviteleri görsel bir panoya resimlerin yardımıyla yerleştirildiğini düşünelim. Kahvaltı yapması, tuvaletini yapması, uyuması, üzerinin değiştirilmesi, altının değiştirilmesi, banyo yapması gibi görsellerin olduğunu düşünelim. Yapmak istediği eylemi eliyle işaret edip bu araç sayesinde bakım veren kişisiyle iletişime geçebilir. Bu gibi yöntemler kullanıldığında düşük teknoloji destekli iletişim kullanılmış oluyor. <clears throat> Bir de yüksek teknoloji dediğimizde neleri kastediyoruz ona bakalım. Aslında yüksek teknoloji dediğimizde teknoloji dendiğinde günlük kullanımda teknoloji dendiğinde aklınıza gelen teknolojiler elbette. Tabletlerimiz, telefonlarımız, konuşma üreten cihazlar, ses kayıt cihazları yüksek teknoloji destekli alternatif ve dil iletişim sistemlerinin arasında sayılabilir. Günümüzde yeni yeni gelişen bu sistemler yeni gelişmesine rağmen en çok yarar sağlayan yöntemlerin arasında. Bunun sebebi de aslında çok kolayca değiştirilebilir olması, kelime haznelerinin çok geniş olması, iletişime çok büyük bir imkan tanıyor olması. Bu az önce verdiğimiz örnekten hatırlayacak olursanız, yani bir görsel panonun değiştirilmesi ve geliştirilmesinde sağlanan efor ve zamanla bir uygulamanın Bir anda değiştirilebilmesi, bir kelimenin eklenebilmesi, kelimenin çıkarılabilme hızını kıyasladığınızda neden ve nasıl yarar sağladığında çabucak kavranabilir aslında. Yani baktığımızda alternatif ve dil iletişim sistemleri, konuşma becerisi de aksamaya uğramış ya da sonradan kaybetmiş ya da hiç kazanmamış bireylere geliştirilen bu sistemler kullanılan araca göre ikiye ayrılıyor en başında destekli ve desteksiz olmak üzere. Sonrasında ise işin içine teknoloji girdiğinde düşük ve yüksek teknoloji olarak ikiye ayırıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.